Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tom Friends oynayacağız. Hem de kardeşim var.
Evet, merhabalar.
Bugün arkadaşlar 4 kişi gelecek. 1 Huggy Wuggy, 2 Sonic XD, diğeri ne diyor? Cartoon Dog ve Siren Jade kafa yani. Evet. Ben siz yokken şunları yaptım. Bunları halletmedim. Hem balon oynamadım. Şimdi net. Bunu aktı o zaman süpürgeyle çekeceğiz. Tamam. Ne yapsak diye düşünüyorum. Orada Tom nerede? Tom.
Sesler için özür dilerim. Telefonumdan geliyor.
Mesela Roblox oynuyordu. Angela basket oynayacaktır, biz de oynuyor. Şunu alacağım. Hayır be. Zor bir modda deniyorum. O zaman böyle. Hayır. Atamıyorum ki. <laughs> Bir gol. Paralara kıydım ben arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar evet. Burada hepsi bir arada çıkabilir. Hazır ben şimdi kulaklığımı aramaya gidiyorum.
Aa, Emir, Karton Dog.
Aa, nerede? Aa, Karton Dog.
Şurada.
Arkadaşlar Karton Dog orada. Ne yapacağız? Dur. Gitti. Gitti mi? Gitti. <coughs> Dur, aramaya devam edeceğim ben. Bulamadım. Neyse. Karton Dog gördük. Kötüydü biraz. Evet. Şimdi. Lan siren kafa. Arkadaşlar siren kafa.
Siren kafa.
Çok uzun.
Çok uzun.
No. Oha.
Oo.
Yuh.
Hiçbirisine bir şey olmaz değil mi?
Lan çocuğa tuğla kafasına düşse kırılmaz.
Çok çelik bir şey ya.
<coughs> Ne oluyor be? O ne? O ne? O neydi? Karton Dog mu oradaydı? Ne oluyor lan? Şimdi ben bunun kıyafetini değiştireceğim.
Şöyle yapacağım tamamen. Bence güzel oldu. Baksana şu beni. Yeni ben arkadaşlar. Şimdi hepsi uyumak istiyor. Evet. Evet, hepsi uyudu ve gece oldu. <coughs> Sesim gitti. Hepsi çıkabilir artık. Bir tanesi çıkar en azından. Çok tırsıyorum çünkü. Şu anda videoda sabah diye yazacak ama aslında gece. Yok ya. Ne yapsak? Bekleyeceğim şurada. Biraz su içeceğim, geleceğim arkadaşlar. Videoyu durduracağım. Heh, geldim arkadaşlar. Evet, Tom uyuyordu. Pardon, Tom uyuyordu dedim. Bunlar uyuyor, Z Z Z diye uyuyorlar. Şimdi ne yapsak? Onu düşünüyorum ben. Hemen geleceğim, Azra'la bir düşünelim biz. Evet, biraz düşündük de şey yapacağız. Şimdi biraz düşündük ne yapsak diye. Sonuç orada Azra benden şey istedi. Telefonun işte ben hani su içmeye gidince telefonunu istemiş. Tabi ben de videoda olduğumuzu gördüğüm için kulağıma fısıldı dedim. O yüzden. O yüzden ben de telefonunu getireceğim Azra'nın. Hemen geliyoruz.
Emir hepsi bize doğru bakıyor.
Nerede?
Aa, çiftlerin oradalar.
Ne yapacağız? Arkadaşlar kaçalım. Dur, telefonumu burada getirdim.
Sağ ol Emir.
Şimdi ne yapacağız? Ne yapalım ya? 1 1 1 2 1 1 1 2. Arkadaşlar hepsi burada.
Aa, aa, aa.
Arkadaşlar hepsi burada.
Hepsi burada.
Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Arkadaşlar ne yapacağız? Biz burada videoyu bitiriyoruz.
Hepsi burada.
Biz burada arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Hoşça kalın. Kendinize bakın, hoşça kalın.